Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Razer Black Widow Mechanical Gaming Keyboard'un kutu açılımını yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, yani videoya nasıl girsem bilmiyorum. Bugün Razer'ı aldık. Tabi uzun süredir klavyemde bazı sorunlar mevcuttu. Bunun için artık yeni bir klavyeye geçmek istiyordum. Önce klavyemde Razer Ornata'ydı. Yani bir upgrade, yani yükseltme diyebiliriz aslında buna. Evet, Ornata'dan Black Widow'a geçtik. Ornata Mecha Membrane, yani e, mekanik hisli diye çıkmıştı o zamanlar. Çok hoşumuza giden bir tarzı vardı e, o zamanlar. Ki ben uzun süre kullandım. Yani dördüncü yılına yaklaştım. O zaman da iki bin on yedinin Ekim ayında almıştım Ornata'yı. Bugün de işte dördüncü seneyi devriyesinde Ornata'yı emekliye ayırdık ve Black Widow'a geçtik. Black Widow'da da işte şurada zaten bir deneme yeri mevcut. Buradan ben birkaç kez denedim sesini. Zaten birçok video izleyerek aldık. Yani sonuçta bu klavye arkadaşlar bin iki yüz lira. Yani öyle şak diye alınacak tarzda bir klavye değil. Mutlaka birkaç araştırma yapmanız gerekiyor. Bayağı haşmetli bir kutusu var. Yani kutusundan da anlaşılıyor. Şimdi isterseniz yavaştan açılışa geçelim ancak ben, ee, o kadar yani ne bileyim kendimi çok güçlü olarak tanımlamam ama yani bir şeyleri kaldırırım. Biraz kutusu ağır. Tek elle çekim yapıyorum telefondan. Yavaştan şuradan ben olmadı burada bir durdurayım. Şöyle bir açalım klavyeyi. Ondan sonra tekrar gelelim. Şu ben de ninja gibi salladım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Burada e, klavyeyi açtım ama şu an tam yine açılmadı. Birkaç aksaklıkla karşı karşıyayız. Burada zaten ekranında şeyi vuruyor. Ekranında bir odaklayayım. Burası da zaten benim odam. Görmüş olduğunuz odayı da şöyle bir kaldıralım. Evet. Galiba açılıyor. Ha, evet. Şöyle bir şey yapalım. Ha. Evet, tekrar kapandı. Ha. Klavyeyi şimdi açtık. Şöyle biraz yukarıdan çekim yaparsam daha güzel olacak. İşte klavye tam anlamıyla bu. Şurada işte birkaç not göndermişler. Şurada. İşte ne diyor mesela, bir okuyayım sizin için. Mesela ne demiş? Şuradan da görelim. Ka- kameradan odaklayacağım. Kamera odaklan hadi. Heh. Abi okuyamıyorum. Ne diyor? Good keyboard is critical. Tamam. Tamam. Evet, teşekkür ederiz. Razer C E O'sun imzası falan var şurada. Zart cürt. İşte burada kullanım kılavuzu var. Yani bunu okuyan var mı bilmiyorum. Yani bu bilmiyorum ya, okunur gerçi. Okumuyoruz. Bunu hiç gerek yok. Araştırmalar yaparak alınan zaten bir klavye. Şimdi ben bunu buradan nasıl çıkaracağım? Yine bir haşmetli bir klavye ile karşı karşıyayız. Yine haşmetli lafını artık bir sayaç koysam bir beş kere falan saymış olacağım. Bunu da ben bir çıkartayım. Öyle bir kez daha döneyim çünkü çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kutudan çıkardım ve klavye böyle. Yani iki elle bile çalışırken kutudan çıkarmak cidden zor oldu. Şimdi bir de şöyle bir e, koruyucu plastik bir şey koymuşlar. Bunu da atalım şöyle. Devam ettiğimizde klavyemiz artık... Lan ne oluyor? Oğlum bu ne? Klavyenin C T R'si çıktı. Gören oldu mu bilmiyorum. C T R'si demin çıktı. Evet, C, e, klavyemiz bu. Klavyenin bütün tuşları çık-, çıkık halde geliyor. Bu ne abi? Bak, heh. Ben herhalde hepsine basmam lazım ki bir otursun. Demin Space de böyle çıkıktı. Var mı başka çıkık olan? Tamam, böyle. Bura böyle. Şimdi kablosu da e, bakalım kablosuna. Kablosunda ne yazıyormuş? Razer yazıyor kablosuna. Odaklasın bir. Hadi odaklan. Heh. Hadi bir kez daha. Heh. Razer yazıyor ama tersten yazıyor. Tabii ben şu taraftan baktığımızda zaten görünecektir. Aynen, Razer yazıyor. Bakalım bir kablosunun ucu nasılmış. Evet. Yeşil ve normal çelik. Yani e, Ornata'da bundan yani dört yıl önce aldığım Ornata'daki modelinde, Ornata modelinde uç çelik değil, normal altındı. Ki altın en iyi iletken olduğu için bildiğiniz gibi çok daha etkili bir e, U S B oluyor. Yani bunu neden böyle yapmışlar? Zaten kullandıkları altında yani az bir gram da işte tabi piyasada biraz yükselme olunca kullanmaktan çekinmiş firma. Ee, o zaman biz bunu takalım. Ondan sonra bir de kullanıma geçelim. Zaten ben de Razer Synapse yüklü. Synapse'den bir de incelemesini yapalım. Evet, sonunda Razer Synapse denen uygulamayı indirdim. Bir de böyle bir atmosfer daha güzel olsun diye ışıkları falan kapattım. Böyle gözüküyor klavye, yani şu şekil. Işıklı mışıklı dedikleri tarzdan bir klavye. Zaten Ornata'da da alışık olduğumuz bir şekli şemal. Ya bu e, Razer Synapse bende yüklüydü. Ornata için e, yüklü olan versiyonu vardı. Meğersem e, farklı klavyelerde farklı Razer Synapse gerekliymiş. Bende de işte dört yüz megabaytlık bir şeyler indirdi. E, iki saattir onu bekliyordum. İndi. E, zaten şuraya da bir odakladığımda klavyenin işte aynı Razer eski Synapse'de olduğu gibi böyle klavyenin e, görünüşü. Şurada işte Customize falan, e, Lightning yani ışıklandırma kısmı. Bizi ilgilendiren kısım bu. Quick F X falan filan. Ya Advanced F X, Chroma, Chroma Studio. Ya bunun şey yok mu ya? Neydi ismi? Heh, yok. Heh. Tamam arkadaşlar, gördüm. Şu Wave. En güzeli bu zaten. Ya ben göstereyim ama M M ambiyans e, farkındalığı diyor. Telaffuzunu tam yapamam. Şöyle bir şey. Demek ki Spectrum Cycling, yani spektrum geçişiydi. Devam edelim. Nefes varmış.
Bir. Evet, başka bir şey yok mu? E, nefesi bu kadarmış demek ki, yok. Bir sönüyor. He, renkten renkte geçiş yapıyor. Ya adını adını değiştirerek bir şeyler yapmışlar. Fire var. Fire yapalım. Next. Abi tamam hadi. Ya geç bunu, geç. Evet, next next. Tamam tamam tamam. En kral sensin. En kral. Ben niye göstermiyorsam. Tam işte uygulama. Ya biz yabancı değiliz. Alo. Heh. Fire diyor ya. Save. Heh. Tamam, fire oldu mesela. Save'e tıklayacakmışım. Biz bu arada demin denememişiz. Tamam ya, diğerleri zaten çör, çer çöp. Fire var. Fire'da kullanan var mı bilmiyorum. Güzel gözüküyor da Fire. Yani olabilir. Reaktif var. Reaktif galiba şu şey değil miydi ya? Save'e de tıklayayım bir de. İlla save'e tıklatacağız. Bu şeyde daha iyiydi ya. Şey mesela adım yazayım mı diyeceğim de göremiyorum ki. E lan E'ye tıklayacaktık. E M R E. Evet, yazdım, adımı yazdım. Reaktifi geç ya. Reaktif fizik değil. Ben karanlık zamanlarda da oynuyorum böyle yani. Karanlık oluyor bazen adam. Şöyle bir odaklayayım. Odaklansın. Ripple varmış. Ripple damlacık galiba zannedersin. Aynen aynen. Yok. Böyle bir şeymiş. Yok ha, save'e basmadı. Pardon ya bak. Ya bu ne kötü bir özellik ya. Heh, tamam oldu, şimdi oldu arkadaşlar. Şöyle bir baştan yapayım mesela. Ya hani ya işte ekleyelim de hadi olsun da bitsin de tarzı şeyler. Ben pek beğenmiyorum böylelerini. Ee, Spectrum Starlight varmış. Starlight'ı biliyorum zaten. Save diyelim bir. Starlight'ı da görün. Ya bildiğiniz gökyüzü nasılsa onu şey yapmışlar. Klavyeye koymuşlar. Hoş mu? Hoş. Bu Starlight'ı seviyorum. Ee, yani güzel oluyor. Benim sıralamama Starlight, bir de Wave var. Wave en güzeli. Wave zaten hep ne Razer'da gördünüz. Şimdi şöyle gözüküyor zaten burada. Şimdi ben save'e basacağım, siz de göreceksiniz direkt. Başlayalım. Hadi bir save'e basalım. İşte bu. That's it. Şurada e, bu Ornata'da yoktu. Bu çok güzel olmuş. Ben bunu seviyorum. Ornata'da bilek desteği vardı full. Ya bilek desteği de sıktı artık ya. Böyle artık e, bu tarzı da özledim ya. Bu tarzda eskiden. Zaten başlangıcımız bu tarzdı. Bu tarzı da özledik bir nevi diyelim. Wave'de kullanacağız zaten. Artık klavye hazır. Ee, bu klavyenin de arka kablo e, kanalı mevcut. Ama ben kablo kanalını kullanmayı denediğimde kablolar belli bir süreden sonra çıktı. Denedim, olmadı. Bilmiyorum, belki benim hatamdır. Ee, değişik bir kablo kanalı dizaynı olmuş. Ayrıca bunlarda şu yükselti sağlayan zımbırtı, kauçuk mudur, plastik midir, nedir bilmiyorum.
Onlar e, çift adet olmuş. Bu çift şöyleydi galiba. Yok şöyle şöyle olsun. Çift adet olmuş. E, bir tanesi daha alçak, bir tanesi daha yüksek. Böyle bir şey yapmışlar. Teknoloji falan. E, normalde bunun Allah bak o zımbırtıyı aşağı indirdik. Allah, Allah. Tamam. Şimdi e, neredeydi? Heh, şurada. Evet. Şurada gördüğünüz gibi num lock, işte scroll lock falan filan şeyler eskiden şuradaydı. Şu kısımdaydı. Bunu bu tarafa getirmişler. Bilmiyorum neden. Yani burada e, yeni versiyon V üçte burada audio ayarlayıcı bir şeyler bir şeyler zımbırtılar var. Ama bunda yok. Keşke bu burada olaydı. Burada biraz değişik olmuş. Burada daha güzel olurdu. Eski tarz. Evet, klavye böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Razer Black Widow e, bu versiyon değil, versiyon bir, bir direkt versiyon bir. iki bin on dokuz mu iki bin yirmi sürümü ne? E, işte yeşil switch kullanılmış zaten. Kendi Razer'ın özel switch'i. Böyle bir şey. Bir de yazma testi yapalım diyeceğim. Onunla bir videoyu kendim çekeyim. Onunla da işte edit yaparız. Koyarız videonun sonuna. Yazma testi başlasın. Kendinize iyi bakın. Yazma testinde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, demin klavyeyi inceledik. Şimdi Fast Fingers'ta yazı testi yapacağız. Yazma testi yapacağız. Bakalım ne kadar yazacağız. Yani ne, nasıl olacak? Etkisi neymiş? Bir görelim. Ortalama elli sekiz altmış beş arası ben e, V P M dedikleri şey yapıyorum. Yani buna ne diyorlar? V P M galiba dakika başına basabildiğim e, rakam. Şey rakam diyorum pardon. Kelime. E, öyle bir şeyler çıkartıyordum. Sonuç bakalım Razer Black Widow'la nasıl yapacağız ki ben alışkın değilim şu an. Her zaman da böyle olur ya, yeni bir şey geliyor. Ya, alışkın değilim. Alışkın değilim. Bakalım nasıl olacak. Start typing test dedim. E, bu İngilizce yalnız olsun. Sonuçta ben zaten alanım dil. Bir şey olmaz yani. Deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Ellerim hazır değil fazla. iki saattir telefon tutuyoruz. Birkaç bahane daha ürettikten sonra da I'm not a face fast typer diyorum. Yani hızlı bir yazıcı değilim. Lütfen buna göre eleştirilerinizi yapın. Yani tutup niye o kadar yavaşsın falan filan demeyin. Sinir olmayalım. <laughs> Neyse başlayalım. Came, school, year, begin, quickly, word, Indian, into, leave, carry, any, begin, far. Tamam başlayalım. Ke ananı ah ah evet, tamam arkadaşlar caps açıkmış. Bir kez daha başlıyorum. Num'u da açtım. Anlamı kapa anlamı açıkmış zaten. Wait a minute. E niye bulmuyor? Heh. Tamam başlayalım. E, bir, iki, üç. Allah'ım videodayım, lütfen yanlış yazmayayım. Hayır, hayır. If land great we school also water once then for far group large same it's and ah shit them said we oil about got earth Earth song is again such later on found left picture with down there old follow still why up the once later no together think for came new between. Oh, fifty-seven. I think it's great. Ee, yani elli yedi, yani elli yedi. Tabi İngilizce olduğu için falan birkaç bahane de buradan. Yani ortalama bir yazıcıyım en nihayetinde. Yani sağda da solda da gördüğümüz gibi Paul Nilo işte elli beş yapmış, elli altı yapmış. Yani bu, yani budur yani bu işin. Atakan, Atakan helal olsun. Atakan doksan bir yapmış, helal olsun. yüz otuz iki. Ya bunlar insan mı ya? Neyse birkaç, e, tabi bunda biraz tekrar falan da yapmak gerekiyor. Böyle bir şey işte arkadaşlar. E, zaten sesten de sesi böyle biraz mikrofonla yaklaşayım. Böyle bir şeyler, sesler çıkıyor zart curt. Hep de ben zart curt artık <laughs> ağzıma dolandı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Siz de eğer yazma testi yapmak istiyorsanız bu arada Fast Finger sitesini kullanabilirsiniz. Razer'ın, e, Black Widow modelli model keyboard'unu, klavyesini inceledik. Klavye güzel dediğim gibi. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Yani hoş, e, güzel bir tasarım var. E, oyun oynuyorsanız özellikle bunların, e, green switch'leri duyduğum kadarıyla blue switch'e yakın. Yani MOBA tarzı oyunlarda güzel ol-, gidebilir bu. F P S'lerde, e, Berat'ın, yani Berat benim yine en iyi arkadaşım. Berat'ın dediğine göre Red Switch daha önemliymiş. Buradan bütün sevdiğim arkadaşlarıma selam söylüyorum. Furkan'a, Berat'a. Hepsi kendine iyi baksın. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi isteyenler alabilir. E, bu ürün de genel olarak internette bin iki yüz liradan başlıyor. Razer Black Widow versiyon iki bin on dokuzun versiyon bir bu arada. E, versiyon üç değil. Versiyon üçler bin lira diye gördüm. İsteyen versiyon üç de alabilir. Neyse arkadaşlar, lafı kısa keselim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayarsızlar kanalına göz atmayı unutmayın.